Köprü dikkat.
Günaydın arkadaşlar.
Sol.
İyi seyirler.
Sol.
Bismillah dümen makine manevraya hazır ol.
Bismillah dümen makine manevra hazır ol.
Bismillah tüm halatlar fora.
İstasyonlar, köprü üstü, Bismillah, tüm halatlar fora.
Dikkat! Bismillah tüm halatlar fora.
Prova 190.
5 ileri.
5 ileri. Prova 170.
Türk Deniz Kuvvetlerimizde mayın karşı tedbirleri imkan kabiliyeti olarak 5 adet Engin sınıfı ve 6 adet Aydın sınıfı olmak üzere toplam 11 adet mayın avlama gemisi mevcuttur. Mayın avlama konsepti donanmamıza Engin sınıfı mayın avlama gemileri ile birlikte 1999 yılında girmiştir. Bu tarihten itibaren mayın filomuz Engin sınıfı mayın avlama gemileri ve harbe hazırlık seviyesi yüksek personeliyle uluslararası tatbikatlarda büyük başarılar elde etmiş ve Akdeniz'deki en etkili mayın filosu olarak anılmaya başlanmıştır. 2005 yılından itibaren donanmamıza katılan Aydın sınıfı mayın avlama gemileri ise dünya bahriyelerindeki mayın avlama gemileri arasında mevcut en son teknolojiye sahip olup NATO'nun en etkin gemileri olarak ön plana çıkmaktadır. Belli derinliklerde oluşabilen sıcaklık tabakaları nedeniyle tespit edilemeyen mayınları değişebilir derinlikli sonarı sayesinde tespit edebilme özelliğine sahip olan bu gemilerde mayınları uzaktan kumandalı sualtı cihazları vasıtasıyla teşhis ve imha etmekteyiz. Karadeniz'de sürüklenen mayın tehdidine yönelik olarak mayın avlama gemilerimiz mayın gözcülüğü seyri icra etmekte ve tespit edilecek mayınları verilecek emirle imha etmek için daima hazır durumda bulunmaktadır. Karadeniz'de deniz güvenliğinin ve seyir emniyetinin sağlanması maksadıyla verilen görevler etkinlikle yerine getirilmektedir.
Görmüş olduğunuz bu konsollar mayın avlama harekatında kullandığımız sonar cihazına kumanda etmektedir. Mayın avlama harekatı gemimizde bulunan tespit sonarı ile bulunan temasın daha sonra sınıflandırma adını verdiğimiz detaylı inceleme yapılarak temasın mayın olma olasılığı değerlendirilir. Eğer temas mayın benzeri temas olarak değerlendirilirse daha sonra teşhis ve imha aşamaları uygulanır. Mayın harbi dalgıçları veya gemimizde bulunan uzaktan kumandalı sualtı araçları ile yapılan teşhis faaliyeti sonucunda temas eğer mayın ise mayının derinliğine bağlı olarak uzaktan kumandalı sualtı araçları veya mayın harbi dalgıçları ile mayın etkisiz hale getirilir. Görmüş olduğunuz bu konsol uzaktan kumandalı sualtı aracına kumanda etmektedir. Tüm işlemler gemimizde bulunan dinamik otopilot sistemi sayesinde mayının etki alanına girmeden son derece hassas bir şekilde yerine getirilmektedir.
Hap sonar skalanı küçült.
PAP alındı.
Arama sonarında görüldü. MAS alındı. Komuta kontrole gönderildi.
Kerteriz mesafe raporu.
254 kert.
Evet. Biraz daha yaklaş.
Emredersin.
Bir mayın tespit ve teşhis edildikten sonra mayının etkisiz hale getirme süreci başlar. Mayının etkisiz hale getirilmesinde bu iş için özel eğitim almış olan mayın harbi dalgıçlarımız görev yapmaktadır. Dalgıçlarımız mayının bulunduğu mevkiye dalarak mayının üzerine patlayıcı yerleştirirler. Patlayıcının fitil ve fünyeyle irtibatlanmasının ardından dalgıçlarımız tekrar sataha çıkarak emniyetli bir mesafeden patlayıcı infilak ettirirler. Böylelikle mayın etkisiz hale getirilmiş olur. Bir mayının etkisiz hale getirilmesinde kullandığımız diğer bir yöntem ise uzaktan kumandalı sualtı aracımız olan PAP Mark 5 cihazının kullanılmasıdır.
PAP cihazı sonar tarafından sınıflandırılan temasın hem teşhis hem de imhasında kullanılmaktadır. Cihaz, dökülen mayınların etkisiz hale getirilmesinde kullandığımız en etkili unsurlarımızdan biridir. Cihaz, uzaktan kumanda ile mayının bulunduğu mevkiye yönlendirilerek üzerinde bulunan patlayıcı mayının yanına bırakılır ve cihaz gemiye alınır. Cihazın gemiye alınmasının ardından gemiden gönderilen özel akustik bir sinyal ile patlayıcı infilak ettirilir. Böylelikle mayın etkisiz hale getirilmiş olur.
Pump stop.
Guide rope'a bakıyor. Tamam. Guide rope düşürmeye hazır ol.
Al bunu. Volkan. Dön. Bu şekilde dönün. Ümit Asmıyor. Şu geride.
Hızla gelişen teknolojiyle dünya bahriyelerinde personeli mayınlı sahadan uzak tutarak insan hayatını riske atmadan mayın tespit etmek maksadıyla otonom sualtı araçları kullanılmaya başlanmıştır. Gavya hafif otonom sualtı aracı belirli derinliklerde mayın tespit teşhis etmek maksadıyla MKT harekatlarında icra edilmektedir.
Metreden 10 görüş mesafesine kadar.
Geminin altı daha onu çekerseniz.
Kıç üstü.
Gözcülük yaparak köprü üstünde gemiye komuta eden subaylarımıza dürbünle geminin prova istikametine bakarak yaklaşmakta olan gemiler ve su üstü cisimleri hakkında bilgi veriyorum. Mayın gözcülüğü yaparak denizlerimizin güvenliğine katkıda bulunmaktan ve mayın avlama gemilerimizde görev yapmaktan büyük bir gurur duyuyorum.
Evet, hazırsan atlayabilirsin. Dalış.